Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü bugün kına gecem var. Ve bugünü vloglamak istiyorum. Ne kadar vloglayabilirim, ne kadarını çekebilirim bilmiyorum ama çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Şimdi duşumu aldım. Saçlarım hatta daha ıslak. Üstüme de şöyle bir elbise taktım. Kuaföre gidiyoruz şimdi. Sonra hazırlanacağız. Sonrasında görüşürüz zaten. İzlemeye devam edin. Şimdi kuaföre geldik. Çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü saçım maşalandı ve sarıldı. Şu an bu şekilde bekliyorum. Çok komik gözüküyor ama aşağıya ineceğim. Tuvaletimi giyeceğim ve sonrasında makyaja geçeceğiz. Evet, şimdi kuafördeyim. Hazırlandım. Bu şekilde. Arkada bizimkilerin makyajı yapılıyor ve sonra çıkacağım. Komple hazırım ve çok az bir zaman kaldı. Birazdan evden, yani kuaförden çıkacağız. Babaanneme uğrayacağız. Sonrasında da eve geçeceğiz. Sonra da salona falan geçeceğiz. Yolda mutlaka çekeceğim zaten.
Benim kartım.
Bunun kartı oldu.
Herkesin kartları ya. Anneannem 25 <laughs> dedi, 27'sine benimki gidiyor.
Bak benimki de gidiyor ha.
Aşkım anneannem bize düğün hediyesi takmayacakmış. Kartı veriyor. Her ay bana dua edin diyor.
<laughs> Başıma geleni gördün mü? Yağmurdan kaça kat oluyor uğradım.
Sen benim halime üzüleceğine kendi haline üzül.
<laughs> Ben çalışıyorum desem ne yapacaksın de. Senin karın taşıyacak bayağı yiyecek. Kendin yandın gene, haberin olsun.
Gene işin ucu bana dokundu.
İşin ucu gene sana dokundu.
Makyajım güzel olmuş ama.
Allah Allah.
Aşkım beni görünce ne hissetti?
Aşkım.
Hadi söyle, iki güzel bir şeyler söyleyeyim. Beni görünce ne hissettiniz? Ne hissetti? Allah mesela bet mi olmuş dedin.
Ne alaka?
Çılgın Beti. Ayşe sen? Ayşe bugün çok gamsızdı bacakları.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Bir geldi böyle geldi. Topallaya topallaya.
Hayır, düştüm ki ben.
Nerede düştün be?
Nerede düştün lan?
Testiyi alırken.
Çömlekçide.
Ayağım bir bırkıldı o çömlekçinin hani böyle masa.
Bile bağırıyor bana de.
Şimdi evden çıktık.
Hayırlı olsun.
Kınanın olacağı yere gidiyoruz. Batu birazcık gergin. Şu an bugün evlendiğini idrak ediyor galiba. Evet, şimdi şaka bir yana. Kuaförden çıktık. Önce babaanneme gittik. Oradan eve geldik. Birazcık bir şeyler atıştırdık. Şimdi babamlar önde, biz arkalarında yavaş yavaş kınanın olacağı yere doğru gidiyoruz. Orada da zaten çekeceğiz. Organizasyon şirketi gelmiş, orayı süslemiş, fotoğrafları da attı. Tek sıkıntımız pist henüz sanırım konulmamış. O da zaten 1-2 dakikalık bir şey değil mi? Çok hemen sürmez, hemen atılacak bir şey. Arkada da kuzenim var. Şimdi gidiyoruz, orada görüşürüz. <laughs> Video çekiyorum.
Babam tatile getirecek annemi.
Getirir, Allah Allah, ne var?
Sesleri durma.
Koysun da. Ha İpek vallahi çok güzel olmuşsun teyze.
Maşallah.
Merhaba. Videonun kapanışını çekmediğim için bugüne kaldı. Akşam kına gecem vardı. Eve saat 2.30-3'e geliyordu geldiğimizde. Dolayısıyla da çok fazla video çekecek halimiz yoktu. Ve açıkçası ben <laughs> orada kapanışta çektim sandım. Ama salonda kapanış çekilmemiş ne yazık ki. Dolayısıyla kapanış <laughs> bir ertesi güne kaldı. Kınanın birçok kısmını sağ olsun Seda çekti. Kuzenimin eşi. O yüzden de aslında çok fazla video var. Ne kadarını paylaşabileceğim, nasıl editleyeceğim, neler olacak bilmiyorum. Bu arada kınam da <laughs> avucumda. Ama mutlaka sizinle paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ya da önerileriniz için aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.